Koronavirüse yakalandım. Hamileydim diye aşı olmadım. Çok zorlu bir süreçten geçtim. Bir aya yakındır hastanedeyim. Yoğun bakıma alındım. Entübe edildim. Çok zorlu bir süreçti benim için. Koronavirüsün bana verdiği hasar hala bitmiş değil. Ciğerime tüp takılı. Tedavim devam ediyor. Ne zaman bitecek bilmiyorum. Yani aşı olmadığım için çok pişmanım şu an. Büyük bir hata yaptım. Keşke olsaydım. Olsaydım bugünleri hiç yaşamayacaktım. Eşim de Covid oldu. O çok aşısını olduğu için zaten iki üç günde atlattı eşim. Çok şükür şu an hiçbir sıkıntısı yok. Hani aşısını da olmuştu. Ama ben aşı olmadığım için bir aydır, hatta bir buçuk aydır bu şeyi yaşıyorum. Buradan herkese sesleniyorum. Aşınızı olun, özellikle hamile bayanlara. Yani benim yaşadıklarım çok zorlu bir süreçti. Allah kimseye yaşatmasın. Ölümden döndüm yani, bildiğin ölümden döndüm. Yoğun bakım sürecim çok zorlu geçti. Tedavim de hala devam edecek. Buradan herkese sesleniyorum. Aşınızı olun.